Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek Hoca. Bugün sizlerle beraber ders izleyin de eğim konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Eğimin ne demek olduğunu, nasıl hesaplandığını, nasıl bulunduğunu, koordinat düzlemindeki eğimi, verilen doğru denklemler, denklemlerindeki eğimi bulmayı tek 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 inceleyeceğiz. Hazırsak hemen vakit kaybetmeden başlıyorum. Evet arkadaşlar, eğim diyoruz. Ee, eğim ne demek ona bir bakalım. Eğim aslında günlük hayatımızda da sıkça kullanıyoruz arkadaşlar biz. Eğimli diyoruz, rampalı diyoruz, değil mi? Meyilli deriz genelde böyle arkadaşlar. Eğim e, matematiksel olarak hesaplamasını öğreneceğiz şimdi bunu. Nasıl hesapladığımıza bakacağız arkadaşlar. Ee, şurada arkadaşlar bu rampanın bittiği yerde bak bitiminde şurada bir açı oluşuyor, gördünüz mü? Burası bir zemin olsun bakın. Yatay, burası yatay bir zemin. Zemin. Tamam mı? Şimdi bu yol böyle geliyor arkadaşlar. Yol böyle geliyor. Mesela şöyle devam ettiğini düşün. Ben bu yolun eğimini bulacağım ya. Şurada bir açı oluşuyor. Oluşan açıya A açısı diyelim mesela. Bu A açısının arkadaşlar e, gördüğü dikey uzunluğun yatay uzunluğuna oranı bana eğimi veriyor. Bak bu açının gördüğü dikey uzunluk, dik uzunluk burası. Gördünüz mü? Yataydaki uzunluk ise buradaki elli metre. İşte yatay uzun, dikey uzunluğun yazalım hemen. Dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranı bana neyi veriyormuş? Eğimi veriyormuş arkadaşlar. Hemen gösterelim ne demek istiyoruz. Bakın dikey uzunluk on. Gördünüz mü? Açı onu görüyor dik tarafta. Peki yatay uzunlukta elliyi görüyor. Yani dik duranın yatay durana oranı, yani bölümü demek istiyoruz arkadaşlar. Sıfırlar birbirini götürüyor. Ne oluyor? bir bölü beş oluyor. Eğer ki benden yüzde olarak istemiş olsaydı paydamı yüz yapacaktım arkadaşlar. Bakın yirmi ile çarptığımda yirmi kere bir yirmi bölü yirmi çarpı beşten yüz. O zaman diyecektim ki benim eğimim yüzde yirmi. Tamam mı? Hemen sağ tarafa geçelim arkadaşlar. Bakın oluşan açı burada. Gördünüz mü? Bu açıya da mesela B açısı diyebilirsiniz ya da farklı X açısı diyebilirsiniz arkadaşlar. Yatay dikey uzunluğum, dikey, dikeyimdeki uzunluk beş. Ha, bu arada eğim M harfiyle gösterilir arkadaşlar. O zaman yazalım hemen. Eğim neymiş? beş bölü yetmiş beşmiş arkadaşlar. Yatay uzunluk. Ee, bunu da beş ile sadeleştirirseniz beşi beşe böldüm bir. yetmiş beşi beşe böldüm arkadaşlar. on beş geldi. O zaman buradaki eğim neymiş? Ee, bir bölü on beşmiş.
Pekala, şimdi eğimleri sıralamamızı istiyor. Eğimler arasındaki ilişkilere bir bakalım arkadaşlar. Ee, hemen ilki için bakın bunun eğimi eğim bir diyelim şöyle. Ee, dikey uzunluğu üç, yatay uzunluğu beş. üç bölü beş. Pekala, bunun ikincinin eğimine bakalım. E, dikey uzunluk üç, yatay uzunluk üç. üç bölü üçten bir geldi hatta. Peki üçüncü eğime bakalım. Dikey uzunluk altı, yatay uzunluk dört. Tamam mı? Peki. Hatta bunu biraz sadeleştirelim. Sadeleşiyor. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm iki, üç bölü iki oldu benim eğimim. Pekala. Şimdi arkadaşlar bana verilen bu sayıları ben sıralayacağım ya. Hangisi daha eğimli, eğimi hangisine daha fazla onu bir bulmaya çalışalım. Ee, şöyle yapabiliriz. Payda eşitleyebiliriz. Ee, eşitleyelim. Ee, bunun paydasında gizli bir bir var. Bakın burada beş var paydada. Burada iki var. O zaman onla birleştirelim. iki, buna on yazıyorum. Buna da beş yazıyorum arkadaşlar. iki kere üç altı bölü on. Ee, burası on bölü on yapar. Diğeri ise on beş bölü on yapar. Tamam mı? E, pekala. Ee, arkadaşlar paydalar eşit olduğunda payı küçük olan daha küçük oluyordu. Paydası büyük olan daha büyük oluyordu. O zaman en büyük bak on beş. En e, büyük eğimi olan üçüncüsü, en küçük eğimi olan da nedir? Birincisi. Bakıyorum o zaman arkadaşlar. Buranın eğimi, eğimi diğerlerine göre daha azken buranın eğimi diğerlerine göre daha fazla. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Dikey uzunluğum ne kadar artarsa, bakın burada dikey uzunluktan kaynaklı bir e, yükseliş var aslında. Dikey uzunluk ne kadar artarsa aslında benim eğimim de ona bağlı olarak o kadar artıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu genel, genellemeye varabiliriz. Evet, örneğimize bakalım. Yanda verilen şekilde A'dan başlayan rampanın eğimi yüzde kırk, yerden yüksekliği ise dört metredir. Eğer bu rampanın eğimi yüzde yirmi beş olsaydı rampa hangi noktadan başlardı? Bakalım şimdi arkadaşlar. Öncelikle şimdi A noktasındayken ki eğimi bana niye vermiş? Çünkü ben biliyorum ki açım burada, öyle değil mi? Niye vermiş? Ben dikeyi yani dördü şuradaki sayı oranlarsam eğimi bulurum. E buradaki sayıyı biliyor muyum? Bilmiyorum. Onu bulabilmek için vermiş aslında. O zaman diyorum ki bak dört bölü şuraya x diyelim. dört bölü x bana eğimi verir, doğru mu? E, eğim zaten yüzde kırkmış. O zaman eğim eğime eşit arkadaşlar, kırk bölü yüz. Oldu mu? Evet. Şuradan birer sıfır atarsam bak dört dörtken o zaman x de ona eşit direkt. Buradaki x sayısı on metreymiş. Onu bulduk. Eğer bu rampanın eğimi yüzde yirmi beş olsaydı rampa hangi noktadan başlardı diyor. Arkadaşlar şimdi diyor ki bana aslında Eğim değişecek diyor ama buradaki nokta değişmiyor bak. Ya mesela buradan B noktasına gideceksin ya C noktasına gideceksin ya D noktasına gideceksin. Tamam, onu bilmiyorum. Ama dört noktası asla değişmiyor arkadaşlar. Değişmediği için dikey uzunluk değişmiyor. Dikey uzunluğum yine dört bölü yatay uzunluğumu bilmiyorum bu sefer. Yani buradan nereye kadar gidecek onu bilmiyorum, tamam mı? Ama eğimimin kaç olacağını biliyorum. yüzde yirmi beş. Yani yirmi beş bölü yüze eşit olacakmış. Tamam. Devam edelim. Ee, içler dışlar yapabiliriz arkadaşlar. Ya da şu ikisini sadeleştirebilirsiniz önce. Her ikisi yirmi beşe bölünür. bir bölü dört olur. Yani yüzde yirmi beş çeyrek demektir ya. O yüzden bir bölü dört de yazabilirsiniz. Hadi şimdi içler dışlar yapalım. X çarpı birden x, dört kere dörtten on altı. X ne oldu? X'in on altı olması gerekiyormuş arkadaşlar. Hemen hesaplayalım. Şuraları şöyle bir silelim. X'in on altı olması gerekiyormuş. Ee, on. on zaten burada. on iki oldu. on dört oldu. on altı oldu arkadaşlar. Yani bakın bu noktadan tam D'ye gelirsem eğer benim eğimim ne oluyormuş arkadaşlar? yüzde yirmi beş oluyormuş. Tamam mı? Demek ki cevabım D noktası. Evet, doğrunun eğimine bakalım arkadaşlar. Doğrunun eğiminde grafiğin sağa yatık ya da sola yatık olması bizim için önemli. Çünkü bir doğrunun eğiminden bahsediyorsanız o eğimin, e, eğim pozitif de olabilir, negatif de olabilir arkadaşlar. Sağ tarafa yatıksa eğer, sağı genelde daha çok severiz ya, daha bize pozitif gelir, daha güzel gelir. O yüzden sağ tarafa yatıksa artı, sol tarafa yatıksa eksi çıkar cevabımız arkadaşlar. Pekala. Bakın bu e, doğruya hop sağa doğru yatmış, gördünüz mü? Sağ tarafa doğru. Bu ise arkadaşlar sola meyil etmiş. Sola meyil ettiği için aslında burası eksi, burası ise artı. Tamam mı? Şuraları hemen şöyle temizleyelim, silelim. Evet. Anlaştığımızı umut ediyorum arkadaşlar. Hadi eğim hesaplayalım. Eğim dikey bölü yatay değil miydi? Bak açım şurada. Açı burada. Dikey uzunluk bir, yatay uzunluk iki. O zaman bir bölü iki yazıyorum. Ama ne? Artı bir bölü iki. Çünkü sağ yatık. Peki sola yatık arkadaşlar burası yan tarafta. Eksi yazdım. Açı bu sefer burada bakın. Hep yatay zeminle e, temas ettiği yerde olur açı arkadaşlar. Tamam mı? Açı burada oluşmuş. Dikeye bakıyorum. Dik duran üç, yatay duran bir. Eksi üç bölü birden eksi üç olur arkadaşlar. Ee, o zaman hemen notumuzu da alalım. Grafik sağa yatıksa eğim pozitiftir. Eğer grafik sola yatıksa eğim negatiftir. Lütfen bu bilgiyi unutmayın. Sıkça kullanacağız arkadaşlar.
Bakalım şimdi doğru denklemlerinde arkadaşlar eğimi bulurken ne yapıyorsunuz? Eğimi bulurken yapacağımız işlem şu. Y'yi yalnız bırakıyorsunuz arkadaşlar. Y'yi yalnız bırakacağız. Y tamamen yalnız olacak. Y olacak yani. Başında katsayı falan olmayacak. beş y falan olmayacak. Tamam, sadece Y olacak. Y'yi yalnız bıraktığınız anda Y'yi yalnız bıraktığınız anda x'in katsayısı bize neyi verecek? Eğimi verecek arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Bakalım şimdi A şıkkına. Y yalnız mı? Bakın evet, Y eşittir diyor. E yalnız kalmış mı? Kalmış. Eşitliğin sol tarafında tek başına kalmış. O, o evet. O zaman e, bizim istediğimiz şekilde. Peki x'in katsayısı bize eğimi veriyordu ya. Bakın x'in katsayısı burada. Kaçmış? üçmüş. O zaman benim eğimim nedir arkadaşım? üçtür. Tamam. Peki alttakine bakalım. Y yalnız mı? Hocam hayır, yalnız değil. Çünkü eşitliğin sol tarafında bir sürü bir şey var. Y aslında istediğim gibi önünde katsayı yok. Fakat ben y eşittir istiyorum. Tamam mı? Amacım bu. Yanında başka hiçbir şey olmasını istiyorum. O zaman ben ne yaparım? Ne yaparım arkadaşlar? Artı üç x'i de bu tarafa atarım. Eksi üç x olarak gelir. Eksi biri de bu tarafa atarım. Artı bir olarak gelir. Tamam mı? Evet. Y yalnız kaldı mı? Kaldı. O zaman x'in önündeki katsayıya bakıyorum. Neymiş? Eksi üçmüş. O zaman benim eğimim neymiş? Eksi üç. Yine aynı mantık yapıyorum. Y'yi buldum mu? Artı beş y. Buldum, kalsın. Eşittir diyorum. Sağ tarafta üç vardı. Tamam. sekiz x'i atıyorum diğer tarafa, eksi sekiz x. Oldu mu? Oldu. Pekala. Y yalnız değil arkadaşım. Dikkat et. Y'nin önünde bir sayı var. beş sayısı var. O zaman o beş sayısı nasıl yok ediyordum? Çarpım durumunda ya. Çarpmayı nasıl yok ediyordum? Bölerek yok ediyordum. O zaman her tarafı beşe böleceğim. Gitti gitti. Ne oldu? Y eşittir üç eksi sekiz x bölü beş. Arkadaşlar bunu da yazarken şöyle yazacaksınız. Bakın. Ee, Y eşittir üç bölü beş eksi sekiz x bölü beş. Yani parçalama işlemi yaptım aslında. Biz genelde bu kısımdan şuraya doğru hareket ederiz. Yani parçalanmış olanı toplarız. Ama bu sefer toplanmış olanı parçaladım ben. Neden? Çünkü x'in önündeki katsayı lazım bana. Burada x'in önünde genelde hocam eksi sekiz var diyorsunuz. Gidiyorsunuz eksi sekiz yazıyorsunuz. Hayır arkadaşlar, payda bu x'i de etkiliyor. Bakın şimdi x'in önündeki sayı ne oldu? Eksi sekiz bölü beş oldu. beşi her ikisine paylaştırdım aslında. O zaman benim eğimim neymiş? Eksi sekiz bölü beşmiş. Hemen diğeri bakın. Diğerine bakalım. Y burada yalnız mı? Y, e, Y'nin yanında başka hiçbir şey yok. Evet, haklısınız. Ama Y'nin e, Y'nin yalnız kalabilmesi için her iki tarafın bakın Y'nin önündeki katsayı olan dörde bölünmesi gerekiyor. dörde bölünce Y eşittir ne oluyor? yirmiyi dörde böldünüz, eksi beş x oluyor arkadaşlar. X'in önündeki sayı da eksi beş olduğu için cevabımız eksi beş olmuş oluyor.
Evet arkadaşlar, şimdi aşağıda verilen doğruların eğimini bulalım diyor. Hadi çizelim önce. X eksi beş eşittir sıfır. Ee, nedir arkadaşlar? Aslında eksi beşi diğer tarafa attığınızda x eşittir beş doğrusudur. Yani x ekseninde beşi bulmanızı istiyor. X eksenindeki beşi bulduğumuzda şurada bir yerdedir arkadaşlar. beş burası olsun. X eşittir beş doğrusunu bakın şöyle çiziyoruz. Yani x hep beş olsun diyor. X eşittir beş. Y değişebiliyor arkadaşlar. Tamam mı? Y bakın hep y farklı değerler alabiliyor. Gördünüz mü? Ama x beşte sabit kalacak diyor. Şimdi bunun eğimini soruyor bize arkadaşlar. Eğim e, bu şekilde olduğunda arkadaşlar bizim açımıza bakıyoruz şimdi. Açı, e, açı şuradadır. doksan derece. doksan derecelik bir açının e, eğimi arkadaşlar tanımsız olur. Yani böyle gördüğünüzde doksan derece varsa eğer eğimine tanımsız diyorsunuz. Tamam mı? Şimdi burada ise y eşittir eksi üç doğrusundan bahsediyor. Y'de eksi üç nerededir? Y'de eksi üç şurada bir yerdedir. Nasıl çizerim? Y'yi eksi üç istediği için bakın bu şekilde çiziyorum. Şöyle çiziyorum. Y hep eksi üç olacakmış. X değişiyor bakın. Tamam mı? Bu şekilde çiziyorum. Y eşittir eksi üç doğrusunda ise arkadaşlar açımıza baktığımızda açımız yatayla yaptığımız açıydı ya arkadaşlar. Açı burada sıfır derecedir. Yani yatay zaten biz de yatayda çizmişiz arkadaşlar. Açı yok yani sıfır derece. sıfır derece olduğu için eğimimiz de sıfır oluyor arkadaşlar. Şimdi şunun gibi düşünebilirsiniz. Yani yol var ama düz arkadaşlar. Yol. Hani rampadan bahsediyorduk ya, yolumuz düz. Yolumuz düz olduğumuzda eğimimiz sıfırdır değil mi? Eğim yok demez ya, eğim yok dersiniz ama aslında matematiksel olarak eğim sıfır demek istersin sen orada. Eğim sıfır. Ama böyle dik bir yol olur mu? Aklınıza oradan gelsin. Bu kadar dik yokuş, yani dik bir yol olur mu? doksan derece diklikte bir yol olur mu? Olmaz. O zaman onu tanımlayamazsın. O yüzden diyoruz ki x eksenine paralel doğruların eğimi. Bak x ekseni bu. X eksenine paralel doğruların eğimi sıfırdır arkadaşlar. Eğimi sıfırdır. Y eksenine paralel olan doğruların eğimi ise arkadaşlar bakın y eksenine paralel doğrular. Şunlardan bahsediyor. doksan derece olduğu için eğimi tanımsızdır arkadaşlar. Şimdi A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi diyor arkadaşlar. Bunun eğimini bulabilmeniz için koordinat sisteminde bana verilen A ve B noktalarını gösterirsem ve çizersem daha rahat eğim bulurum arkadaşlar. A beşe iki diyor. Şurası beş olsun, şurası iki olsun. Hop birleştirin. Bir, hepsini tek tek yazmanıza gerek yok arkadaşlar bu koordinat sisteminde.
Ee, bir, şurası bir olsun. bir, dört de şuraları, şurası olsun arkadaşlar. bire dört. Burası da B noktası olsun. A B'den geçen bu doğrunun eğiminden bahsediyor. Evet, burada bir tane doğrumuz var. Şimdi bunun eğiminden bahsediyor ya arkadaşlar. Bir kere sola yatık olduğu için sola yatık. Evet, görmüşsünüzdür. Sol tarafa doğru yatık. O zaman eğimim ne olacak arkadaşlar? Eksi, unutmayayım diye hemen koydum. Ne lazımdı bana? Dikey bölü yatay. Dikey uzunluğum arkadaşlar burası bakın kaç birimmiş? iki birim. iki. dörtten ikiye iki birim. Yatay uzunluğum kaç birim? birden beşe kadar olan, yani dört birim. O zaman ne diyorum? iki bölü dört. Yani eksi her birini ikiye böl bir bölü iki. Eğimim ne oldu arkadaşlar? bir bölü iki olmuş oldu. Farklı bir yol göstereyim size. Şuradan da yapabilirsiniz. Eğim arkadaşlar. Ee, bize verilen iki tane noktanın önce y e, yani e, ordinatlarını birbirinden çıkarabilirsiniz. Bakın y iki eksi y bir diyeyim. Tamam mı? M iki eksi e, pardon x iki eksi x bir diyelim. Tamam mı? Yani bu ne demek? Ordinatları çıkar. Ordinatları çıkar. Bölü de sonra da apsisleri çıkar. Apsisleri çıkar. Hadi deneyelim bakalım. Deneyelim. Ee, şöyle açtım kesir çizgimi. Ordinat sırayla gideceksin ama. Nereden başladığın önemli. Ben birincisinden başlamışsam diğerine de birincisinden başlayacağım. Birinin ordinatı dört, diğerininki pardon birininki iki, diğerininki dört. iki eksi dört. Tamam. Sonra tekrardan yine ilkinden başlıyorum, A noktasından. E, apsislerine bakıyorum. beş eksi bir. Ne oldu? Eksi iki bölü dört oldu. Ya, eksi iki bölü dört bak aynısı çıktı. Yani eksi bir bölü iki olmuş oldu. Bu formülü de arkadaşlar kullanabilirsiniz. Tamam mı? Ordinatları çıkarıp bölü diyoruz, apsisleri çıkarıyoruz. Tabi sırayı e, mutlaka dikkat ederek yapıyoruz. Yandaki koordinat düzleminde verilen D doğrusunun eğimi iki olduğuna göre bize verilen şu doğrunun eğimini bulunuz diyor arkadaşlar. D doğrusunun eğimi bakalım şimdi sağ yatık olduğu için bir kere pozitif, tamam mı? Benim açım şurada bakın. Dikey bölü yatay. Dikey uzunluğum A kadar bölü yatay uzunluğum da e, arkadaşlar üç kadar. Bakın burası e, eksi üç. Şöyle yazayım. Eksi üç. E, fakat eksi üç almıyoruz. E, üç artı üç olarak alıyoruz. E, çünkü eğimimizin artı olduğunu biliyoruz. Tamam mı? Zaten uzunluk aldığımız için de artı, artı almamız gerekiyor. Peki bunun eğimi kaçmış? Bu doğrunun ikiymiş. Eşittir iki yazıyorum. Arada eşittir olduğu için bölü bir diyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. A çarpı birden A, iki çarpı üçten altı. A'yı altı bulduk mu? Bulduk. Pekala yazabiliriz arkadaşlar. Evet.
A'yı altı bulduk. Pekala. Şimdi A'yı altı bulduğumuza göre bize verilen denklemi yazıyorum. beş x artı A yerine altı yazıyorum. altı y eksi on eşittir sıfır. Ne yapıyordum? Y'li ifadeyi yalnız bırakıyordum. Hadi geri, geri kalan her şeyi atalım sağ tarafa. altı y kalsın. Eksi onu attım. Artı on oldu. beş x'e attım. Eksi beş x oldu arkadaşlar. Şimdi her tarafı altıya bölmeliyim ki y yalnız kalsın. Bak y yalnız kaldı, gördün mü? Peki bu aşamada ne yapıyordum? Tek tek yazıyordum. Yani paydayı parçalıyordum. on bölü altı eksi beş x bölü altı. Güzel. X'in önündeki katsayı bana neyi veriyordu? Eğimi veriyordu. Tabii ki işaretini unutmuyorsun. O zaman diyorsun ki bu doğrunun eğimi de eksi beş bölü altı olur diyorsun. Yerden yüksekliği yirmi altı metre olan bir kata eşya taşımak için kiralanan asansörlü taşıma sistemine sahip bir kamyon apartmanın dört metre uzağına şekildeki gibi park edilmiştir. Asansörü bu yakınlıktayken hareket ettiremeyeceğini düşünen kamyoncu dört bin altı yüz santimetre sağ hareket etmiştir. Asansörün eğimi yüzde kırk sekiz olduğu anda kamyon durduğuna göre kamyonun yüksekliği kaç metredir? Arkadaşlar şimdi e, nereden? Yerden yüksekliği yirmi altı metreymiş, doğru mu? Pekala. Bakalım şimdi e, bir kat var. Yerden yüksekliği yirmi altı metre olan bir kat var. Mesela şu kata çıkarıyor olsun. Buranın yerden yüksekliği neymiş? Neymiş? yirmi altı metreymiş. Peki bunu niye vermiş bize? Çünkü arkadaşlar kamyon e, buradan itibaren buraya eşya taşıyacak, öyle değil mi? Yani benim için dikey, hani eğim hesaplıyorum ya, dikey bölü e, yatay gerekiyor. İşte şuradan itibaren hesaplayacağım. Bakın burada bir üçgen oluşturdum. Tamam mı? O şekilde hesaplayacağım. Fakat kamyoncu bu yakınlıktayken e, kamyonu e, yani asansörü hareket ettiremeyeceğini anlayınca dört bin altı yüz santimetre daha sağa hareket ediyor. dört bin altı yüz santimetre. Burası metre olduğu için arkadaşlar ne yapalım? E, metre cinsinden istediğinden dolayı bunu metreye çevirelim. Hadi bakalım. Santimetreden metreye bir bakalım. Metre, desimetre, santimetre. Santimetreden metreye bir, iki tane basamak var. Virgülüm şu anda burada ya, iki tane sola doğru hareket ettiriyorum yukarı çıktığım için. Yukarı çıkarken e, iki tane bak bir, iki hareket ettirdim, kırk altı metre oldu. Tamam mı? Yani kırk altı metre daha ileriye doğru gitmiş. E, dört metre de burada vardı arkadaşlar. kırk altı metre dört metre daha ne yaptı? elli metre yaptı. O zaman kamyon şu anda nerede? Kamyon şu anda şurada dursun. Tamam mı? Şöyle bu kamyon burada. Ve buranın uzunluğu kaç? elli metre. Buldum artık. Şurayı böyle karalayabilirim.
Pekala. Şimdi ben buradan asansörü buraya e, böyle uzatacağım. Doğru mu? Evet. Ve şu şekilde bakın bir üçgen oluşturuyorum ki eğim hesaplayabileyim. Asansörümün eğimi ne oluyormuş? yüzde kırk sekiz olduğu anda duruyormuş. kırk sekiz bölü yüz yani eğim. Hadi ben de eğim hesaplayayım arkadaşım. Hesaplayalım. Şuradaki dikey uzunluk lazım. Biliyor muyum dikey dikey uzunluğumu? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Oraya ben A diyeyim. Tamam, bilmediğim için. Peki yatay uzunluğa bakalım. Yatay uzunluk arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. Yatay uzunluk buraya kadar geldi ya, hop buranın tamamı kamyona kadar olan yer. Hesaplamıştık ya elli bulmuştuk. O zaman elli yazıyorum. Pekala. Ben şimdi bunları ikiye bölsem, kırk sekizi ikiye bölsem yirmi dört. yüzü ikiye bölsem elli. Bak elli elli ise A sayısı da yirmi dörde eşit. Görebildik mi? Evet. A sayısı yirmi dörde eşitse arkadaşlar. Yani şurası, şurası neymiş? yirmi dört metreymiş. Doğru mu? E iyi de ben biliyorum ki bu katın yerden yüksekliği tamamı yirmi altı metre. E niye burası yirmi dört çıktı? Demek ki iki metrelik bir yer var. Neresi arkadaşlar orası? Bakın tamamı yirmi altı ise şurası yirmi dört yapıyorsa şu kısma iki metre kalır arkadaşlar. Şu kısma iki metre kalır. Yani kamyonun kendi yüksekliği neymiş o zaman? X denilen yükseklik iki metreymiş arkadaşlar. Evet, biraz karışık bir soruya benziyor. Fakat soruyu e, düzgün bir şekilde okuduğunuzda ve anladığınızda soru aslında gayet bir şekilde kolaylaşıyor arkadaşlar. E, bu tür soruları lütfen anlayarak ve yorumlamaya çalışarak okumaya çalışın. Anlamadıysanız tekrar dinleyin arkadaşlar. Ve bu konuyla alakalı da yine bol bol soru çözmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.